Sen de git ha yanında dur amcanın. Geçin yanında dur amcanın yanında dur. Yürü. Sen de mi geldin?
Kuyruğuna çekin, kuyruğun arkayı da göstersin.
Evet.
120 kilo gelir o, canlı kilo. 65-70 kilo eti var.
Kaç yıldır bakıyorsunuz abi besliyorsunuz?
4 yıldır ki elimizde yani.
4 yaşında.
Ya, ya.
Bir de büyük.
Bu kadar da büyük çıkmadıydı hiç.
Nasıl talipçisi çok mu?
Vallahi soruyorlar, vardı onlar öyle gidiyor bilmiyorum şimdi.
Kaç liradan satıyorsun şu an?
600, 550 öyle satıyor kuzuları. Onları da iki kağıt diyor, iki buçuk diyor öyle gidiyor.
İki buçuk milyar.
He. Öyle gidiyor.
Görenler ne diyor dayı? Şaşırıyor mu?
Böyle hep şaşırtıyorlar vallahi.
Gördün mü abi sen daha önce böyle?
Vallahi ben hiç görmedim abi. Gerçek görmedim yani. Bu şey, bu kadar yiğit hiç görmedim. Veya tosun alacağına bunu alsa iyi üç kişi girsin buna ya. Vallahi üç kişi girsin buna.
Üç, üç kişi olur mu?
Üç kişinin kurbanlık abi. Bir tane anca verir bu kadar eti zaten.
Olmaz.
70 kilo eti çıkar, 35'den 70 kilo. Aynısı ki işte birer hisse daha.
Evet.